Evet.
Şimdi e, Gaye e, Ankara'dan geldin.
Evet, Ankara'dan geldim.
Çünkü değil mi?
Set vardı hatta.
Hı hı.
Set biter bitmez uçağa bindim, geldim aynen.
Oradan uçağa binip geldin. E, Ankara'da çekiyorsunuz bunu.
Ankara'da.
Başından beri Beni Affet hep Ankara'da çekiyor değil mi?
Evet, hep Ankara'da.
Zaten yapım şirketi de Ankaralı değil mi sizin?
Aynen, aynen.
Ankara. Burada tamamıyla Ankaralı bir yapım şirketi ve İstanbul'da birçok yapım şirketinin başaramadığı bir şeyi <laughs> başarıp ne kadar, kaçıncı bölümdesiniz?
Uygulayıcı yapımcımız Ankara. Ee, bin,
bin yüz altmış.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
evet, bin yüz altmıştayız. Aslında yapım şirketimiz İstanbul'da. Birçok da hatta prime time iş yapan bir yapım şirketi ama uygulayıcı yapımcımız Ankara'da.
Hmm. Ankara'da.
Hı.
O yüzden aslında bütün işler Ankara'dan yürüyor dediğiniz gibi.
Hmm. Hayır, mesela şöyle söyleyeceğim, ne kadar büyük paralar harcanıyor, ne kadar büyük kaslar, neler yapılıyor, ne bütçeli filmler yapılıyor, diziler yapılıyor.
Tabii. Aynen.
O on bölüm zor gidiyor ama siz bin bölüme ulaşıyorsunuz. Bu çok büyük bir başarı yani.
Kaç yıl oldu bin yüz altmış?
Ee, altı yıl.
E, dört, dört yıl zaten Star'da falan değil mi? Ondan sonra önce başka bir kanaldaydı.
Evet, başka kanaldaydı. Yani şöyle söyleyeyim, ben mezun oldum, başladım. altı yıl oldu. altı yıldır oradayım.
altı yıldır orada günlük çekiyorsun.
Tabii, tabii altı yıldır oradayım. Şaka gibi.
Çocukken başlamış değil mi?
Ya inanamıyorum.
Bayağı küçükken başladım tabii.
<laughs>
Ama işte böyle var Amerika'da da böyle tutan diziler.
altı yıl oldu.
yirmi yıl giden dizi var yani.
Evet.
Bizde çok gitmiyor nedense. Bizde ama yani sence sizdeki e, yani dizinin başarısı ve bu kadar uzun sürmesinin sebebi nedir sence?
Bence en büyük başarısı birçok hikayede, birçok yeni projede hani ilginç konular, temalar işlemeye birazcık bence karıştırılıyor, hani böyle mix yapılıyor.
Hı hı hı.
O yüzden bizim dizide yalın bir şey var. Aslında çok basit. İnsanlar artık o kadar yoruluyorlar ki o eski e, Türk filmi tatları, dokuları var. İşte bizim
Evet.
Hmm.
Hı hı.
gecekondu ya da o kadar üzülsek de ağlasak da hani çok ütopik olmayacak şeyler de bazen başımıza gelse bir yerlerde birilerinin başına bunlar geliyor. Belki kimseye söyleyemiyorlar ama geliyor.
Hı hı hı.
Ve e, en sonunda da o ailenin işte masa başında oturup sarılması, işte o gülen gözler e, imajı insanları mutlu ediyor. Çünkü görmek istedikleri bir şey.
Hı hı.
Hani e, diğer işlerde entrika ya da işte farklı konular, bir sürü güzel proje oluyor. Yani ben de elimden geldiği kadar takip etmeye çalışıyorum ama bizimki çok yalın.
Tabii.
Sizinkisi anlatımı çok kolay bir dizi.
Evet, çok kolay bir dili var.
<laughs> Masal kitabı gibi. Yani şöyle bir hikaye, ben çünkü arada sizi seyrediyordum daha önce, sonra kaçırdım yani. Zaten takip etmeye kalksam böyle bir istikrar kimsenin hayatında ne kadar olabilir mi?
Biz de sizi izliyoruz bu arada. Şöyle bir durum var. Beni Affet setine gelinir. Zaten Star açık olur. Sete giderken böyle ekipler çıkarken dur bir saniye ne olmuş da sizin programa bakarken hocalar rejiden böyle hadi hadi çıkıyoruz şeklinde çıkıyoruz.
<laughs>
Bütün ekibe de sevgilerimizi iletiyorum.
Hepsine sevgilerimizi iletiyoruz hepsine.
Aynen, Beni Affet ekibine. E, altı yılda hayatında e, ne değişti peki? Bu e, diziye başladığında işte gerçekten küçüktün demek ki. <laughs> E, altı yılda ama hayatında e, bu diziyle beraber çok şey değişmiştir.
Çok şey değişti. Ee, Ben şöyle söyleyeyim, büyük konuştuğum her şeyi başıma geldi <laughs> herhalde.
Bizim bildiğimiz evlendin zaten.
Çünkü ben çok şeydim, bir tek çocuğum e, ve kesinlikle evlenmem diyen ya da işte İstanbul'dan bir yurt dışında dil eğitimi için gitmiştim hani uzun süreli. Ya ben İstanbul dışında hiçbir yerde yapamam, ailemden bu kadar uzakta kalamam diyen bir yapıda varken Ankara'ya gittim ve şeydi, o yaz tatilinde kız arkadaşlarımla böyle ilk defa işte tatile falan gideceğiz, üniversite yeni bitmiş falan.
Hı hı.
Ve ben o tatilde balayına gidiyor durumuna düştüm. Çünkü babam da herkes şoka girdi bir de.
Ya.
Yani tek torunum, yani ilk torunum, tek çocuğum, babam falan nasıl dedi. Baba dedim böyle Ankara'da dedim bir sene daha devam ediyorum ben. Her sene bir sene daha, bir sene daha.
Peki niye Ankara'da çekiliyor bu dizi? Ben onu anlamıyorum. Niye İstanbul'da değil de Ankara'da çekiliyor bu dizi?
Ee, Ankara aslında hikayesini anlatıyor. Oradaki Mamak, işte bu e, gecekonduların olduğu, işte bu eski işte şarkıların hatta yapıldığı bir Mamak'ta çok güzel bir mahalle var.
Ha evet. Hmm.
Hı hı.
E, gerçekten de yaşayan bir mahalle. Bir de mekanlarımızın reel olması da çok
Ama mesela
Doğru.
avantajlı.
baştan deselerdi ki mesela dizi çekilecek, Mamak'ta falan çekilecek, bir süre oradayız diye gidersin ama altı sene Mamak'ta orada
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Hayatta gitmezsin.
Hayatta gitmezdim.
<laughs>
<laughs> bilseydin baştan kabul eder.
Ben zaten şey ilk önce diziyi burada çekilecek sanıyordum. Bir de öyle bir handikapım var.
Ne?
Yapım şirketiyle burada görüştüm. Ana yapımcı burada olduğu için şey dediler bana, hani büyük bir ihtimal İstanbul falan herhalde. Sonra şey dediler Ankara. Gideyim dedim bir görüşeyim ama hani bir sene herhalde zaten sürer.
Evet.
Benim için de iyi bir pratik olur. Çünkü hani ana rol falan hani.
Ya inanılmaz bir şey olmuş yani.
Tabii canım, benim için çok inanılmaz.
Şu düğün görüntülerini biraz yayınlayabilir miyiz arkadaşlar? Bak düğün, çünkü üstü açık arabayla gittiler. Gördükleri ilgi Deniz Evin'le birlikte eşi.
Fas'ta, değil mi?
Bu benim kendi
Hayır hayır İstanbul'da.
Burada mı?
düğünümdür.
Evet bir göre bak işte.
Ay çok da güzel gelin olmuşsun maşallah.
Ay çok teşekkür ederim.
Evet. Bu geçen yıldı değil mi?
Yok, biz evleneli dört yıl olacak.
Ha öyle mi?
Evet.
Onda seneler geçmiyor canım, o yüzden <laughs> o hep aynı senede kalıyor.
Aa. Ben iki, iki buçuk falan diye vallahi. Evet. Evet.
Peki ben bir şey sormak istiyorum.
O çok değişmişim.
E, bu dizi oyuncuları acaba sizin bu kadar tutulmanızda da enteresan bir şöyle bir rol oynamış olabilir mi? Siz hiçbir zaman e, e, çok sivrilmediniz ve çok magazin figürü haline gelmediniz.
Evet.
Yani evet sen ünlü bir kızsın, oldun. Biz seni tanıyoruz artık ama böyle e, diğer oyuncular gibi e, magazin programlarında orada burada falan çıkmıyorsun. Yani senin öyle bir çizgin olmadı aslında.
Hı hı.
Ve aslında oradaki bütün dizi oyuncularında olmadı.
Hı hı.
Yani orada bir magazinsel bir vaziyet yok sizin ekipte. Bütün buna rağmen bir dizinin hala gidiyor olması da çok enteresan. Hey, şimdi kas yapılırken aa, diyorlar ki işte şu olsun, bu olmazsa
Popülerliğe dayalı kast
Hmm.
bu diziyi götürecek diyor.
yapılıyor artık.
Siz evet ünlü olduğunuz zaman hiçbir zaman bu dizinin önüne geçmedi.
Hı hı.
Yani ve aslında dışarıdan bakıldığı zaman handikap gibi gözükse de acaba insanlar halk sizi kendinden gibi gördüğü için de mi bu kadar sarıp salma, salmadı? Hani çok ünlü ünlü durmuyorsunuz, tanınıyorsunuz ama magazinsel bir durumunuz olmadı yani.
Ya gerçekten çok güzel bir soru sordunuz. Ben hep bunu söylüyorum çünkü. Ee, onlar bizi kendilerinden gibi görüyorlar.
Heh, evet.
Bu çok önemli.
Hı hı.
Yani biz bir işe başlayıp da birazcık işte tanınmaya başladıktan sonra ayrışmadık. Aynı noktada onlarla kaldığımız için ve onlar her gün bizi evlerine hani konuk olarak, misafir olarak gördükleri için bana mesela bir fotoğraf çektireceği zaman hani Gaye Hanım bir fotoğraf, Bahar kızım gel şuraya der.
Ha işte.
Değil mi? <laughs> Herkes.
Elini kolunu atar ve o şekilde fotoğraf çektirir.
İşte.
Evet.
Bence bunu yani bu magazinsel olaya dönüşmedi ya sizin ününüz, şöhretiniz. Bence insanlar demek ki bak bazen de tam ters köşe yapıla, yapıldığında da işe yarabiliyor.
Ama gittikleri her yerde büyük ilgi görüyorlar.
Ya evet.
Yani
Tabii ki o ayrı.
Bu mesela İstanbul bunlar.
de, değil mi?
Bu Hollanda.
İstanbul demin şey.
Ama şöhretleri kendinden, halktan kendilerini çok uzaklaştırmayan cinste bir şöhret oldular.
Evet. Tabii ki. Evet, evet.
Evet, olumlu.
Bu güzel bir şey olmuş yani.
Evet, çok gerçekten ben de ondan mutluyum.
Aynen. Bak Paris. Paris değil mi? Evet.
Evet, oraya da imza gününe, e, geçen sene gittik ve, e, yani Fransa'da ve Hollanda'da da çok büyük bir, e, kitle var. Hatta bu sene Mayıs'ta da umarım olur, şey, orada da en sevilen dizi oyuncularına aday ol, oyuncusuna aday olmuşum.
Hı hı.
Fransa'dan da galiba bir ödülle dönebilirim.
Ay hadi inşallah.
Aa ne güzel. Peki kaç ülkede gösteriliyor şimdi Beni Affet?
İnşallah. Ee, Avrupa ülkelerinin hemen hemen hepsinde gösteriliyor. Ee, işte Almanya, Hollanda, İsviçre, e, Norveç hepsinde gösteriliyor.
Hı hı. Onun dışında zaten Orta Doğu falan.
Fas'ta, Orta Doğu'da gösteriliyor.
Ha.
Ee, Güney Amerika'da gösteriliyor.
Çok da fazla rakibi de olamıyor.
Müthiş.
Çünkü karşısında da dizi de yok biliyorsun.
Balkan ülkelerinde gösteriliyor.
Çünkü gündüz yayınlanıyor değil mi? Akşam, öğleden sonra.
Ya her gün ilk ilk onda dizi reytinglerde ya.
Ne?
Ya ilk, ilk on sırada reytinglerde diyorum.
Ya birinci, şu an bir de en kötü reytinglerimizi yaşıyoruz.
Yani
Yani öyle bir durum var.
<laughs>
Yani hani, e, birçok prime time işi geçip birinci olduğumuz işte sürekli durumlar vardı.
Tabii canım.
Ve altı yıldır.
E, altı yıldır ve hala iyi reytinglerimiz.
Ve ne diziler, ne paralar. Düşünebiliyorsun.
Tabii canım.
Hayır, ben yapımcı olsa kafayı yerim ben. Düşünsene milyon dolarlar yatırıyorum bunlara, kast yapıyorum falan.
Diğer <laughs> prime time değil mi? Prime time şeyde.
Zorluyorum bunları falan. Bunlar böyle artistik hareketler yapıyor.
Gayeler gelip de <laughs>
Gayet, gayet öyle rahat bir şekilde.
Ya şey, e, zaten şöyle söyleyeyim, yurt dışı geçen sene miydi, iki sene önce mi ödül aldık. Yurt dışında en çok izlenen ve sevilen proje ödülünü aldı dizi.
Hmm.
Hani bizden önce çıkan hani, e, yapım şirketlerinin projeleri hani öyle böyle değil.
Değil mi?
İşte, e, dönem işleri çıktı. Onlar da çünkü yurt dışında çok satıldığı için.
Hmm.
Ama hikaye de çok önemli. Senaristinizi de buradan kutlamak gerekiyor.
Çok güzel mixliyorlar durumları.
Evet.
Her gün yazmak, arkası yarın yazmak, hani fotoroman gibi çok zor bir şey.
Nasıl bir şey ya?
Dediğin doğru aslında. Eski fotoromanlar gibi bu, biliyor musun?
Evet evet, ben çok benzetiyorum. Çok da severim ben.
Çok doğru.
Ee,
Ve dediği gibi anlatımı da kolay, çok fazla e, e, yüz tane yan hikayeleri de yok yani.